Ben zaten full NP.
Bir tur şurada bekle.
Aha burada biri var.
Yok belli etmeyin baba, bir tane asas var burada.
Bak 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 bak.
Bağırma ya. Tüm kulağımı.
Kanka o gelecek buraya.
Mage'yi gördü amına koyayım Oğuz.
O mageyi gördük.
Ne yapayım, Mage'yi gömeyim mi de?
Başka yere göm bence.
Ya onu hallemeyeceksin, hallemeyeceksin, sokmayacaksın oraya.
Ya da şey sağ tarafa koy istersen daha ileriye.
Peki bu artı 8 yapmış Raptor'u ha.
Şu keş.
Bak gidiyor, kesmeye gidiyor.
Yok kaçırdım ki onu. Bizim mage.
Ya nereye geldi? Kendini çek istiyorsan.
Mage benim köprüdeki.
İyi köprüdeyiz.
Tamam dön o zaman, hiç gerek yok.
Sıkıştırmayın E'ye.
Gitsin o zaman, dön abi.
Keselim ya. Niye döndürüyorum? Ekran yok mu arkadaş?
Çok hızlısın ha.
Ya şu arka sol tarafa neredesiniz?
Oğuz oyunla ilgilen.
Şu Mage'yi gömüyorum amına koyayım.
Tek adamın
Bak sol tarafta ezikler var. Gelin bak. Blood şekere doğru.
Ne tarafta?
Nerede?
Blood şekerin o tarafa. Ha, kesti Johnny. Geliyorlar gene.
Aa geldiler bak.
Geldi.
Full etmişti bu göt.
25 miyiz ya?
Tepeden düşenler keseceğiz abi bak.
Size gitti.
Şurada bir tane Veritas var.
Ha sikeceğim ya.
Ha.
KS verdim ya.
Veritas kesin. Aguis var.
Hmm. Bunda makro var.
Tamam.
Gel şurada duralım. Tepeden düşenler kesin. Aha geldi şey. Asas geldi.
<laughs>
Bak soldan sağdan düştüler. Prest.
Birledim. Dört kişiler kalabalıklar.
Hmm.
Sağdan düştü bir tane.
Veritas.
Oğuz PSP'ye.
Şu Priest önce.
PS'de önce. Şu lastikçi de gidiyor bak.
At desini.
Bana fulledi.
Tek başına 20 kilo almışım lan hiç ölmeden.
Warrior'ı aldım ben.
Hemen tor atıyor.
Dön var. Dön Priest. Warrior'ın elini kırdım ben.
Hmm.
Öldü. Varıyor da öldü. Sağda bir tane var. Orada.
Yere vur bir tane. Loop time. Onlar gene gelecek zaten.
Dakika falan 2 saat falan şimdi bir saat küsür. Arkaları kes.
Şuradaki DK kesim yalandan.
Bilmiyorum, bir tane epic chest atsam amına koyayım yalandan.
Birisine 4'em düşürelim hemen.
Bunların